Okul nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. İngilizceyi de bayağı ilerlettim.
Vay. How are you?
Fine, thanks you.
Baya baya konuşuyorsun.
Sen neden böyle yorgunsun?
Ne işte işlerim var biraz onun için. Çok özledim. Gelmiyor musun?
Annemden izin aldım. Belki geleceğim. Burada okullar açılmadan önce İsa abimi görmek istiyorum.
Gel gel. Özledik.
Tamam, geleceğim zaman haber veririm.
Tamam. Sevdin ama orayı değil mi?
Yok ya, hepsi manyak bunların.
Halacığım benim biraz işlerim var. Sonra gene konuşuruz oldu.
Peki, tamam.
Tamam. Hadi öpüyorum çok. Halasının gülü.
Ben de.
Ne haber?
İyi. Sana yiyecek bir şeyler getirdim.
Canım istiyor.
Meltem, bak geçen gün bilgisayarın başında bayıldın kaldın da itiraz istemiyorum artık ya.
İştahım yok. Yok.
Beni çok üzüyorsun kız.
Benim içim hiç rahat değil.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, benim de ödüm koptu.
Ne olmuş olabilir ki?
Bilmiyorum ki. Belki gerçekten yedikleri bir şey dokundu.
Bana hiç öyle gelmedi.
Neyse, atlattık geçti. Bu akşam bize yemeğe gelsene.
Beni affet, çok yorgunum.
Eşyalarını toplamaya başladın mı?
Başladım ama daha işim var.
Yardım etmemi ister misin?
Ben idare ederim. Sen anneni idare et istersen. Görkemli bir düğün istiyor.
Ya sen bakma ona. O insanları kontrol etmeye bayılır. Her şey istediği gibi olsun ister. Ama sonunda ben kazanırım.
Hadi bakalım.
Bari bırakmama izin ver.
Tamam.
Hadi bak sana bir şeyler hazırladım. İki lokma bir şey ye. Hadi sıpa gözüm.
Ya canım istemiyor dedim ya.
Ne yapıyorsun?
Yeni fotoğraflar buldum. Irak'ta çekilmiş.
Ha. Ne bu?
Abim. Ya ne yapıyorsun ya?
Meltem bak bu işin tadı kaçmaya başladı artık. Dedim kız abisini kaybetti susayım. İki ay geçti sustum. Üç ay geçti sustum. Bir sene geçti sustum ama artık Meltem yeter.
Abim yaşıyor.
Adamın kefenini açtık.
Abim yaşıyor.
Adamı gömdük.
Yaşıyor abim.
Üstüne toprak attım ben.
Yaşıyor diyorum, yaşıyor.
Ya nereden biliyorsun?
Bilmiyorum, bir şey bilmiyorum. Öyle hissediyorum.
Meltem. Meltem. Poyraz öldü. Sefer gibi, Sema gibi Poyraz da öldü. Artık şunu kabul et. İyice kafayı yedin. Öyle demek istemedim. Gidiyorum ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.